Da.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 1.6'da
Hiçbirini gömeceğim. Teşekkür ediyorum. 1, 2, 3. Tamam, çok güzel gömdüm. Bu arada kokain.
Info Gaming'de oynuyoruz.
Kokain arkadaşıma da bir sela verebilir misiniz?
Info Gaming hanesinde.
Teşekkür ederim.
Info Gaming'de oynuyoruz arkadaşlar.
Dark White. Aga be.
Info yani.
Neyse tamam. Hak vereceğim. Bir dakika, ilk önce seni bir kaldıralım.
Info. Info.
Geç bakayım hücreye.
Aha.
Pardon, hücre diyorum. Aga be.
Hadi.
Ki çekti. Gel bakayım sen geç.
Ama ben niye? Bana.
Geçiyor musun geç, geçiyor musun geç.
Bana.
Geçmedi. Sen geçeyim. Geçersin be. Siz de geçer misin birazcık? Teşekkür ediyorum. Gel bakayım.
Oyun kasıyor lan. Dur.
Gel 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 gel, çabuk geç, çabuk geç, çabuk geç.
Nasıl oluyor lan bu?
Çabuk geç. <gasps>
Video video yok.
Aga be.
Ne kısılmıyor bile lan.
Gel bakayım şöyle, gel bakayım, geç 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 geç.
Oyunun ayarı yok. Nasıl kasıyor lan bu bilgisayar?
Lan lan.
Harbiden yok lan. Demek ki sunucuda adamlar plugin yapmışlar.
O kadar ne biliyoruz ki süt. Geç bakayım arkasıyla.
Adamlar o kadar yapmışlar yani.
Kanka geçer misin? Çok teşekkür ediyorum. Şimdi size çok mükemmel bir tane oyun oynatacağım.
İsten atıyor muyuz?
Şöyle gömmem gerekiyor ama.
Aga be.
Evet evet. Bir kişi daha kaçtı. Seni gömebilir miyim? Teşekkür ederim.
Aga be. Aga be.
Aga be, kokaine bak, ölmüş. Yazık. Yazık, bak burada mı? Burada oturuyor. Yok, hemen şöyle şey yapalım. GROOT TİME bu arada. Şöyle yazayım. YouTube kanalının adı bu arkadaşın. Nokta ne yapacaktım? GKM'ni ayarlı beslenme getir. Evet. MG beraber. Benim kurallarımı oynadığın için çok teşekkür ediyorum.
Videoya bin like.
MG'ni de verdim. Değer atabilirsin.
Ben komuta geçeyim her isteğim çek.
Ama beni öldürmek istiyorsan bilmiyorum yani. Eğer beni HS'den alırsan 120 MG ama LR'de, ama normal alırsan LR'de 100 MG.
Yetti bahane servis sahne.
Hadi bakalım bunu şey yap da <laughs>
Sahne. Sahne. Sazan.
Hadi bakayım.
IP'yi ben açıklamaya koyarım zaten.
Beni LR'de HS'den alırsan 120 MG. LR'de bak. LR. Böyle slash LR oluyor ya. Nokta slash LR. Bunu da alırsan beni 120 MG.
Dark White.
HS'den.
Kadir sunucu sahibi.
Ben olsam 120 MG'yi kaçırmam.
Keko süt kaptan.
Normal alırsan hiçbir türlü böyle konuşamıyorum bak.
Atlara bak lan. <laughs> Keko süt.
Body'den alırsan işte
Koka. O ne lan?
100 MG, HS alırsan 120 MG, normal beni öldürürsen hiçbir şey yok. Bu arada kaybettim biliyorsun değil mi?
Çok fena vurdum be. Diğer el good alalım. Nasıl fikir? Bence güzel fikir.
Hulk mu bastı lan o?
Diğer el good alalım. Good'da çok fena güzel oyunlar çıkartabiliriz belki. Nokta C4.
What time is it?
Süreli göm.
Growth time'ın gücü, growth time'ın gücü.
10 saniyede yapabilir misiniz? 10 saniyede yapabilirsiniz.
Growth time'ın gücü, growth time'ın gücü, growth.
10 saniye verdim, yapın bakayım. KZ, KZ şuradaki şey. Üstüne 3 defa gömeceğim kardeşlerim, biraderlerim, zencilerim. Bak orada arkadaşım şey yapıyor. Havuza gireceksin değil mi seni çakal? Üstüne gömüyorum. 1.
Ben buradayım. Ben alırım yani. Öyle, yok öyle.
Gelme bana be işte.
Yok.
Tamam, diğer gömümü de yapıyorum. 2. Belki sonraki gömümü de yapabilirim. Ama şu an yok. Şu an yapmayacağım. 4.
Koluk.
Bir bakayım. Bu arada KZ up var. Aga be, adam sonda kalmış. Kaldırdım. Yap bakayım ha. Yap bakayım. Bence çok kolay. Bence çok kolay. Tek düşmede ölebilirsin bu arada. Tek bir hakkım var. Tamam.
Bomba var yok lan.
Kulvar kap bakayım.
Bomba niye?
Kulvar kap bakayım.
Bomba niye?
Kulvar kap bakayım. Bu arada birisinin testeresi var. Onu gördüm. Aa, yokmuş. Sen geç bakayım. Tamam dostum. T kulvar dışı infazınız var. Donunuz var. AK-47 sesiyle başlar. T domboz başla. T domboz her şey boz. İnfazınız geçerlidir, başla. Hepsini öldüreyim mi? İkisini de öldüreyim mi yoksa bir yerlik af vereyim mi? Koko sana soruyorum. Öldür dedi. Seni de öldürmem gerekiyor. Öldüreyim mi? Tabii ki de öldüreceğim. Pardon, bir dakika. Oradaki silah yok be aga. Koko'yu öldür dediği için öldürdüm hepinize. Belgut'ta. Hadi bakayım bana oyun söyleyebilir misiniz? Surf mi oynayalım? Hadi surf oynayalım.
Savaş gücü. Bakın geri çekilin.
Evet, evet, evet. Getir gel bakayım.
Evet bro bey.
Bakayım size. Şöyle bak. Mikrofonu kapatır mısın? Mute atacağım. Bak kardeşim, size çok güzel bir tane taktik göstereceğim. Hazır mısınız? Bakın şimdi. Buradan geliyorsunuz, tek hamlede yapma.
Normal.
Tek hamlede nasıl yapılır?
Normal. Normal.
Ya, yapamadınız. Bir dakika. <laughs> Dur, dur.
Normal. Normal.
Bir daha gösterebilir miyim? Bak, Red Bull'unuzu alıyorsunuz, tamam mı? Böyle gidiyorsunuz yukarıya doğru.
Bana mı öğretiyorsun kanka?
Çift, aynen öyle bir şey işte. Hadi başlayın. Nokta
Ben bunu yaparım ya.
Hadi bakayım başla, devam.
Beni bilirsiniz. Ben surf yapmayı öğretirim size.
Hadi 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 hadi.
Bak.
8 8:20'ye kadar bak ya da 8 8:20 ne? 8:40'a kadar vaktimiz var, atlayacağım.
Oha lan zormuş.
Tamam.
Kasıyor çünkü bilgisayar. Benim bilgisayarım değil. Bu benim bilgisayarım olsa bak ben yapardım.
Eyvallah, sen de gel.
Oyun kasıyor aga.
Hadi bakayım.
Mouse'u döndüremiyorum.
AFK'yı vurdum. 40'a kadar vaktimiz vardı. Hadi bu adam için de bir 10 saniye verelim. Aga çok kolay. Dostum Red Bull basıyor musun? CL Forward'da Red Bull. Çünkü bak CL Forward'ını bastığın zaman böyle yapıyorsun. Havada space'inizi basıyorsunuz. Al sana kolay gitme taktiği. Bak zor gitme taktiği de şöyle bir şey. Hızlanıyorsun. Bir dakika yapamadım. Hızlanıyorsun, geldin diyelim. Şöyle havaya doğru zıplıyorsun. Bu kadar basit. Yaptın mı? Yaptım adam. Çünkü freeze diyeceğim. Süreli göm. 15 saniye freeze verdim. Hadi bakayım. Dur ben surf'te şey yapmayayım.
Ya abi.
Hadi dostum.
Ya.
Yapamadın sen, surf yapamıyor musun? Nokta freeze. 1, 2, 3.
Vereceğim.
Herkesin freeze'ini bozdum. Geldi bakayım, atla aşağıya. Atla aşağıya, atla bakayım. Yapma bence, gel buraya. Şu duvara geçip
Mouse dandik.
donunuz var.
Dandik.
Gel bakayım duvara.
Bilgisayar zaten dandik.
3 saniyeniz var. Geç bakayım.
Dandik.
1, 2, 3. Tam
Bak bak bu arada bunu unuttum. Bak, bak, bak. Ay, buraya niye geldi anlamadım. Buraya katıl. Kralların yeri burası. Siz de olabilirsiniz. Bak, burada bir yani yani Discord sorunumuz Ahmet Ataberk 13 ölüm gerçekleri <laughs> yüzünde yokluk hareket edebilmektir. Eren 16 katılın. Adam olan katılır. Adam olan katılır. Siz de adamsınız.
Steam CS 1.6 hediye edeceğim.
Bizim kanalımıza destek olmak için
Adam olan öne çıkar bak. Adam olan öne çıkar böyle.
Discord IP'mize gelin.
Donunu bozup selamun aleyküm der böyle, tamam mı?
Gelin.
Sonra geri yerine giderse ona CSGO bedava. Hadi bakayım. CSGO alacağım hadi. Dediklerimi yapan bak. Şöyle gidip selamun aleyküm deyip geri gelirseniz size CSGO bedava. <laughs> Yemediler. Neyse. T dombaz infaz her şey boz. Söylüyorum söylüyorum. Hazır mısınız? Duvar F1. Kazandı. Adam kazandı. Sen hala bir şey yapmıyorsun. Adam kazandı oğlum. Nereye gidiyorsun? Bir dakika dur sen. Sen nereye gidiyorsun? Adam kazandı. Duvar F1 dedim. <laughs> Duvar F1 dedim. Neyse. T dombaz infaz her şey boz. Duvar F1. Şuradaki duvara geçen kazanır. İkiniz de yanlış yaptınız biliyorsunuz değil mi? Şuradaki duvar dedim bak. Şuraya sıktım. Tam buraya sıktım. Bak adam geçti mesela. Kokain kazandı. Kokain kazandı. <laughs> Öyle eski yere getirme, GTL ver, kokain. Oo, kokain. 300 bilgisi var, at verene. Beni alırsan 1 MG. Hadi bakayım. LR'de beni alırsan 1 MG. Çok mükemmel bir MG rakamı bence. Ben olsam atar. Aa, Deagle'ımı attım.
Kaç dakika oldu?
Revive, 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 kako.
Yılanlar.
Kokaymış. At bakayım LR'ni. Bir dakika ayarları sıfırlayayım. At bakayım LR'ni canım arkadaşım benim. Eğer ben sana HS atarsam tüm bilgilerini alırım. Kabul mü? <clears throat> Peki öldürürsen 100 milgini alayım. 100 milgi bir şey değil la. 4 testere zaten. Helal lan adamsın. MGTL ver Koko 1.
Öğrendin sen.
<laughs> 1 milgi bence mükemmel bir şey. Şimdi ne yapıyorsunuz bakayım ben. Oo, bana yapmaya çalışıyorsunuz. Çok güzel. Şu duvara geçerseniz çok mutlu olurum. Ben sunucu ortağıyım. İstediğim gibi vururum her türlü, tamam mı? Bak mesela şuradaki arkadaşı kuruyor. Tamam mı? Şuradaki duvara geçerseniz çok mutlu olurum. Şuradaki. Groot'u vurmuşum. Bir dakika, Groot'u vurmuşum. Pardon, özür dilerim.
Hmm.
Aa, oo. Mükemmelsin. Bak bir daha açma bence.
Kekosu.
Şuraya gelirseniz vurmam size. Nasıl fikir? Geç şuraya. Şurada donuz var arkadaşlar. Şurada donuz var. Geç bakayım oraya. Şu arkadaşı vurabilir miyiz? Teşekkür ederim. Orada donunuz var. En ufak kıpırdayanı vururum. Hazır mısınız? Geç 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 kardeşim oraya. Geç kardeşim. Vurdum bir. Vurdum iki. Vur.
Kardeş tararım ki orayı ben. Geç bakayım, şuraya bir geçer misiniz? Şuraya geçin, vuracağım. Vuracağım, geç. Geç, geç kardeşim, geç, oraya bir geç. Şuradaki arkadaş. Kendini zeki sanan arkadaş, geç bakayım oraya. Tamam bak adam, bak arkadaş zeki çıktı bak. İki kişiye yayılmadı mesela. Zeki.
Ya adam vurdu abi.
Allah bu arada.
5 canım gitti.
Burada mı? Sen nasıl vurdum? Yalnız arkadaş, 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 arkadaş,
Remix yapıyorum. Remix yapıyorum bilgisayar. Neyse bir videonun daha sonuna gelelim.
arkadaş, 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 arkadaş,
Benim remix yapıyorum size.
arkadaş, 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 arkadaş.
Neyse bay bay. Goodbye. Abi. Ne?